Hiçbir şey değişmedi. O kadar güzeldi ki seni seyretmek. Çok önceydi biliyorum. Ama bacaklarımın titremesini unutmadım henüz. Gözlerine bakardım ve seyrederken içlerinde seni, aklıma gelmezdi ne bu duygunun boş olduğu ne de bu boşluğu kalan hayatımda kimsenin dolduramayacağını. Şimdi ise neredesin bilemiyorum. Telefon numaram masamın üzerinde öylece duruyor. Ve ben hala geçen senelere yeniliyorum. Arayamıyorum seni. Çünkü korkuyorum. Sesinin başka bir sese, ruhunun başka bir ruha ve kalbinin başka bir kalbe ait olmasından. Gururum hala kırbaçlıyor sana ait olan her şeyi. Mevsimler değişiyor ve senelerimi benden alıyorlar. Ama ne değişti? Hiçbir şey. Ne gururum yenildi geçen zamana, ne de sana olan sevgim. Yarın olacak biliyorum ve ben seninle uyanacağım. Resmine baktığımda yine titreyeceğim. Seni düşündüğümde koca bir okyanusun içerisinde kaybolacağım. Ve bir şey, bir şey hala duruyor olacak masamın üstünde. Telefon numaran. Ve ben yine gizli numarayla arayacağım. Sadece bir dakika, bir saniye soluğunu duymak için, alo deyişini duymak için. Ve yine korkup o telefonu kapatacağım. Çünkü korkuyorum sevdiğim. Ruhunun başka bir ruha ve kalbinin başka bir kalbe ait olmasından korkuyorum. Beni sevmiyor olmandan korkuyorum. Peki sevdiğim ne değişiyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey.